Bildiğiniz gibi grip, nezle, soğuk algınlığı gibi hastalıkların etkenleri virüsler ve bakterilerdir. Peki ya soğuk bunun neresinde? Neden genelde üşüdüğümüz zaman hasta oluyoruz? Kısacası soğuk hasta eder mi? Vücudumuzda özellikle burun, boğaz gibi solunum yollarımızı kaplayan, gözle görülemeyen ufak tüycükler vardır. Biz bu tüycüklere silya diyoruz. Silyaların görevi ileri geri hareket yaparak solunum yollarımıza giren yabancı maddeleri, partikülleri, virüs ve bakterileri dışarıya atmaktır. Peki soğukta özellikle üşüdüğümüzde ne olur? Üşüdüğümüzde vücut merkezdeki kalp gibi hayati organların ısısını korumak için el, ayak, burun gibi uzakta kalan dokuların ısısını azaltır. Bunu vücudumuzun adeta ısı taşıyıcısı gibi davranan kanın akışını değiştirerek, yani kan damarlarını daraltarak yapar. Solunum yollarımız da bu uzakta kalan dokulara dahildir. Bu sebepten solunum yollarımıza, dolayısıyla silyalara giden kan azaldığı için silya hareketleri yavaşlar. Silyalar yabancı maddeleri, virüs ve bakterileri dışarı atamaz. Böylece virüs ve bakteriler solunum yollarımızda çok daha kolay hastalık oluşturabilir. Kısacası soğuk, özellikle de üşümek hasta eder. Zaten hastalığın ismi de bu yüzden soğuk algınlığıdır. Hatta İngilizce'de sadece soğuktur, yani cold.